Hasta buzağısını kamyonet kasasında veterinere götürürken korkmasın diye sarılan 13 yaşındaki İlkay herkesi duygulandırdı. Bir vatandaşın cep telefonuyla kaydettiği görüntüler sonrası tüm Türkiye'nin kalbinde taht kuran merhametli çocuk, hayvan sevgisiyle de kalpleri sıcacık yaptı.
Babam çoban. Ben de arkasından dağ tepeye koşuyordum. Hayvanları seviyordum. Hastalanmıştı. Veterinere getirdim opaya. İyileşsin diye. Korkuyordu. Kamyon arkasına binmiş. Arkasına bindim. Sarındım. Getirdim. Veterinerde iğne falan yedi, serum falan. Geri getirdim. Ondan sonra koyun falan gittim. Doğurdu. Ondan sonra zaten dede mesleği babam da. İnşallah devam ederiz. Koyunu seviyorum. Küçükten beri seviyorum. Yere de böyle koşturuyorum. Koyun peşine seviyorum. Koyun kayboluyor, ağlıyorum. Ölüyor, ağlıyorum. Öyle saman falan dağıtıyorum babamla. Babama yardım ediyorum. Okuldan geliyorum. Ödev falan yapıyorum. Direkt babama yardım ediyorum. 8'e gidiyorum. Deneme falan da var.